Hepinize merhaba değerli izleyicilerim. Aşk Kuşları kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Özge Yağız'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Özge Yağız'ın bu fotoğrafları herkes tarafından çok beğenilmişti. Ben de herkesin beğendiği fotoğrafları bir video haline getirip sizlerle paylaşmak istedim siz de benim bu videomu zevkle izlersiniz umarım. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ki attığım videodan ilk sizin haberiniz olsun. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Sonraki videomda görüşmek üzere.